Büyük bir ejderha bir ayıya saldırmıştı. Ayı köşeye sıkışmış, kendini korumaya çalışıyordu. Ejderha neredeyse ayıyı yutmak üzereydi. Ayı can havliyle inlemeye başladı. Tam o sırada ormanda bulunan genç bir adam ayının feryadını duyup yardıma koştu. Cesur adam ejderhanın ayıya saldırdığını görünce ejderhaya saldırarak ayıyı kurtardı. Ayı canını kurtaran adamın yanından ayrılmaz oldu. O adamın iyiliğine böylece teşekkür ediyordu. Adam nereye gitse ayı da arkasından gidiyor, sadık bir köpek gibi onun yanından ayrılmıyordu. Ayının bu bağlılığı adamın hoşuna gitmişti. Böylece ayıyla birlikte bir süre ormanda gezinen adam yorulup bir ağacın gölgesi altında dinlenmek için uzandı. Ayı ise onun başında bekçi gibi beklemeye başladı. O sırada oradan geçen bir adam onları gördü. Çok şaşırmıştı. Şaşırmakta haklıydı. Bir insanla bir ayı arkadaş olmuşlardı. Oysa ayılar vahşi hayvanlardı ve insanlara zarar verebilirlerdi. Yoldan geçen bu adam ayıyla arkadaş olan adama selam verip "Bu ne hal kardeş? Bu ayı da nereden çıktı böyle?" dedi ayıyla. Arkadaş olan adam ejderhanın ayıya saldırmasından başlayarak bütün olanları anlattı. Yoldan geçen adam, "Ayı sana minnet duyuyor ama ayıyla bir arada bulunmak tehlikeli olabilir," dedi adam. Onu ayıdan ayırmak için çok dil döktü. "Ben senin iyiliğini düşünüyorum. Ben insanım, sen de insansın. İnsan insanla dost olmalı, ayıyla değil." Bu öğüt adama hiç etki etmedi. İçinden beni kıskanıyor. Böyle bir sevgi elbette kıskanılır diye düşündü. Senin öğüdüne ihtiyacım yok. Var git yoluna. Zaten çok uykum var diyerek gölgede yatmaya devam etti. Bir süre sonra derin bir uykuya daldı. Adam uyuyor, ayı adamın yüzüne konan sineği kovalıyordu. Ancak sinek inat edip tekrar geliyordu. Ayı sineği genç adamın yüzünden birkaç kez kovmuş ama sinek hemen dönüp geri gelmişti. Ayı sineğe sinirlendi ve baktı ki sinek yine uykudaki adamın yüzüne konmuş. Sineği kovalamak isterken patisi adamın kafasına çarptı, adam acıyla uyandı. Keşke adamın öğüdünü dinleseydim diye yakındı.